Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İki aydır bir şey atmadım kanalıma. İki ay oldu sanırım. Yapacak bir şey yok. Bir önceki videoda gerçekten <laughs> saçlarım kısaydı. Ee, yeni yılın, yeni yılın değil, iki bin yirmi ikinin son günlerindeyiz. Bu da iki bin yirmi ikinin son günlerini kapsayan bir video olacak. Sesim biraz kötü olabilir. Yeni uyandım. <clears throat> Niye uyanmadım? Yalan söylüyorum. Ara ara çok uyandım. Öyle söyleyeyim. yedide uyandım, onda uyandım, on birde uyandım. Sonunda tam olarak uyanmış bulunuyorum. Ee, bugün için bazı, genel için küçük, benim için büyük bazı hedeflerim var. Umarım ki gerçekleştirebileceğim. Ee, şu anda küçük bir hedef olarak <laughs> gidip kendime yiyecek bir şeyler almam gerekiyor. Canım poğaça çekti. Ev arkadaşım da şu an kendini içeride sucuklu yumurta yapıyor. Güzel bir gün olacak diye ümit ediyorum. İki tane dersim var bugün. Okulda hiçbir şey çekmiyorum. Okulda bir şey çekemiyorum. Yapacak bir şey yok. Ee, yok yani. Ne kadar çok yapacak bir şey yok dedim ama yok yani. Yapacak bir şey yok. Yok. <laughs> Başka başka ne diyebilirim? Hiçbir şey diyemem. Şu anda bir yüzümü yıkayayım. Çünkü yüzümü bile yıkamadım daha. Hello. Şimdi ben öncelikle cilt bakımıma bu aralar çok dikkat etmiyorum. Doğruyu söylemek gerekirse. Ama dikkat ettiğim zamanlarda ya sabahları Dove'un şu sabununu kullanıyorum ki birazcık saçma bir açı oldu ama yani en verimli şekilde bu şekilde yerleştirebildim kamerayı. Sifon şekilde. <laughs> Şimdi ne diyordum? Ha, e, Dove'un sabununu kullanıyordum ama sabun kullanmak iyidir ve sabun kullanmak kötüdür olmak üzere yani ikiye ayrılan bir grup var ve sabun kullanmak kötüdür diyen grup daha fazla sayıda ama yani sabahları çok da sorun olmuyor, işte kurutuyor cildi falan diyorlar ama işte nemlendirdiğim sürece falan filan derken onu dengeliyorum diye düşünüyorum ya da kendimi kandırıyorum, hiçbir fikrim yok. Onun haricinde sabahları şunu kullanıyordum. Bunu ben Rossmann'dan aldım ve yirmi beş lira gibi bir fiyata aldım ve e, bu boyda bir yüz temizleme jelinin artık yirmi beş lira olması imkansız ve yani kanmamam <laughs> gerekiyordu belki çünkü çok fazla köpürmüyor diyeceğim. Köpürmesi de yüz temizleme jellerinin çok çok iyi bir şey değilmiş bildiğim kadarıyla ama ben köpürmeyince temizlendiğini hissetmiyorum arkadaşlar. O yüzden e, bilmiyorum bunun hakkında <laughs> yorumlarımı. Makyajı çıkartıyor mu? Yani çıkartıyor da diyebiliriz. Çok fazla uğraşmak gerekiyor da diyebiliriz. Maskara da Etkili değil mesela kendisi. Onun haricinde sabahları bunu kullanıyorum yine diğerinin yerine bazen. Bazen kendime değer verdiğim sabahlarda falan. Ama bugün kendime sağlam bir şekilde değer verdiğimi düşündüğüm için celenes kullanacağım arkadaşlar. Bunun mavisini kullanıyordum ben önceden. Belki göstermişimdir. Belki değil, kesin göstermişimdir. O da bayağı güzeldi. Onun çok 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 az kalmıştı. Yani sonlarındaydı. Onu İstanbul'da bıraktım. Onu buraya taşımak istemedim. Ve bu Celenes'e geçişimi gerçekleştirdim. Çok komik duruyorum gerçekten. <laughs> Şöyle. Neyse. Şöyle bir zımbırtı almıştım ben BİM'den. Yani çok gerekli mi gereksiz mi bilmiyorum açıkçası. Göstereyim bir nasıl bir şey olduğunu. Burası böyle hmm, fırça ama o kadar sık ki fırçalar. Yani doğru düzgün temizliyor mu pek anlamıyorum. Burası güzel. Burası şeye benziyor. Şuna benziyor. Şunu duşa tutuyorum. Ee, bunun işte makyaj temizleme pedi diye geçiyor bildiğim kadarıyla. Ben bununla sabahları yüzümü yıkıyordum. Aynı mantık. Foreo'daki tipine benziyor ama öyle söyleyeyim. Bunun bir de yapısı diğerine göre daha yoğun. Bunu ben e, önceden almıştım. Yani stok gibi bekletiyordum. Bozuldu mu bilmiyorum. Ya da farklı ürün olduğu için yapısı mı böyle direkt onu da bilmiyorum. Bakın çok köpürmüyor. Fırça köpürdü ama. Cilt bakımı konularından iyi anlayan bir arkadaşım şey demişti. Ee, yüz yıkama jellerini yüzde bir dakika falan bekletmek gerekiyormuş ki etki etsinler. Ee, bugüne kadar bunu hiç yapmadım. Bu, bu bilgiyi yirmi iki yaşında öğrendim. Artık doğru şekilde yapmaya çalışıyorum. Şimdi bunu yıkayacağım. O sırada da yüzümde bir dakika boyunca ya da ya birazcık az beklemiş olacak. Güzel. Yine sifon ya da su bilmiyorum, bir şey oluyor. Bu sırada yüzümüzü biraz tonikleyelim. Bundan çok kullanmayacağım çünkü ee, bir serumum var. Onu kullanacağım daha çok. Bundan birazcık aldım. Elimde şöyle bir böyle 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 yaptım. Tamam. Yetti. Yeterli. Şu gerçekten güzel bir tonik arkadaşlar. Ya Gratis'te ya Watsons'ta. Zannediyorum ki Gratis'te on altı lira, on yedi lira gibi bir fiyatı var. Mükemmel bir şey. İkinci adım, şöyle bir serum almıştım arkadaşlar. Maruderm diye okuyacağım ben ama hiç böyle okunduğunu düşünmüyorum. Etkileri ne biliyor musunuz?
Neydi bunun etkileri? Siyah noktalara, işte lekelere falan etkisi var diye hatırlıyorum. Öyle bir şey için almışımdır. Alıyorum birazcık. Biraz yapışkan bir yapısı var bu arada. Bunu sadece gözeneklerimin olduğu yerlere sürmeye çalışıyorum. Gözenek küçültmeyi vaat ediyordu. Ha, tamam. Gözeneklerimin olduğu yerlere sürmeye çalışıyorum. Aynada kendime bakayım. Burnuma sürüyorum. Hop. Bir de çeneme de süreceğim. Bu kadar. Dediğim gibi biraz fazla şey. Yapışkan yapışkan bir şey var. Bir de geriyor biraz yüzü. Bu iyi bir şey mi bilmiyorum. İlk defa ee, şarj bitiyor. Niye? Niye? İlk defa değil de C vitamini serumu kullanmıştım bir kere. Onda böyle şeyler çok yoktu. Yani bilmiyorum. Mesela şu an biraz fazla sürmüşüm <laughs> galiba. Bütün suratımı sürmem gerekecek. Son olarak nemlendirici ise göstereyim önce. Şu. Nivea'nın. Ben bunu anneme almıştım. Baktım annem bunun hakkını vererek kullanmıyor. Önce teşvik ettim, dedim ki anne bunu kullan bak. Onun başka kremleri de vardı. Onları da kullanmıyordu. O yüzden dedim ki ben bunu alıyorum o zaman. <laughs> Güneş kremi de süreyim mi? O kadar değer veriyor olayım mı kendime? İstemiyorum sanırım. Şu an güneş kremi kullanmak. Cilt bakım rutinimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bay bay. Merhabalar. Şimdi ben yemeğimi falan yedim. Işık bayağı güzel bu arada ve hava biraz kapalı ama ışık çok iyi. İleri geri gittikçe yine aynı problem oluyor mu? Oluyor. Muhteşem. Neyse, tek bir şekilde durmaya çalışarak çekeceğim bu kısmı. Ve size bu yıl kendim için aldığım iki bin yirmi üç için komple aldığım çok güzel bir şey göstermek istiyorum. Dün geldi aslında bu paket ama, e, yani iki dakika bile sabredemezdim. O yüzden ben dün açmış bulundum. Youna'nın ajandası. Youna iki bin yirmi üç haftalık ajandayı aldım. Ee, ben yaklaşık bir çok uzun süredir değil de iki yıldır falan ajanda kullanıyorum. İlk yıl, e, Matte Notebook sanırım. Onun ajandasını kullanıyordum. Telli bir ajanda. O bayağı böyle güzel duran bir ajandaydı. Geçen yıl Ecmel Soylu bir marka çıkardı ve onun ajandasını kullandım. iki bin yirmi iki. Yani geçen sene dediğim bu sene. iki bin yirmi iki ajandam buydu. Ee, ve yine bu yılda Youna'dan yana kullandım tercihimi. Ben ajanda kullanmayı seviyorum. Bu iki yıldan öncesinde de aslında bir şeyler yap...
Gök gürlüyor sandım, korktum. Araba geçiyormuş yüzüme. Bu da korkutucu. Aslında dediğim gibi iki yıldır falan net olarak ajanda kullanıyorum ama öncesinde de işte o gün yapacağım şeyleri bir yere not almak falan filan hoşuma giden şeylerdi. Ben de dedim ki bu kadar hoşuma gidiyorsa ben neden iki bin yirmi üçte de ajanda kullanmayayım? O yüzden kullanma kararı aldım. Ee, bu Youna'nın üçüncü ajandası oluyor. Açayım artık ki açtım da zaten. Şu şekilde geliyor. Bir jelatinde geliyor. Jelatinle kaplı olarak geliyor yani. Jelatini de çıkardım. Bu Youna'nın e, üçüncü ajandası dediğim gibi. İlk ajandası youna iki bin yirmi iki haftalık ajandaydı. İkinci ajandası iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç mü oluyor adı? Akademik ajanda oluyor. O Eylül başında mı, Ekim başında mı o zamanlarda çıktı. Ben onu almadım. Yine tercihimi haftalık ajandadan yana kullandım. Işıktan çok belli oluyor mu bilmiyorum. Şu an mesela beyaz gibi görünüyor galiba. Pembe renkli bir ajanda, açık renkli. Ajandaların fiyatları birazcık uçmuş. Birazcık değil, bayağı uçmuş. Ben bunu geçen yıl altmış liraya mı ne almıştım? altmış liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Bu yılki ajanda ise iki yüz on lira idi. Ee, karar vermek için çok kısa bir sürem vardı. Çünkü zaten ajandalar bu ajanda çıktığı gibi tükeniyor. Yani birkaç gün içinde tükeniyordu. En çok istediğim renk lilaydı tabii ki de ama yetişemedim çünkü o iki yüz on lirayı harcayıp harcamama <laughs> konusunda çok fazla tereddüt ettim. Çünkü öğrenciyim ve zaten yeterince fazla harcamam var maalesef ki. Lila'dan sonraki istediğim renk ne olurdu? Bir tane koyu yeşilimsi bir renk var. Ya o ya da o mint yeşili tarzı bir renk olurdu. Üç renk o olurdu. Hatta mint yeşili, mint yeşili diye geçmiyor galiba, açık yeşil. Aynı şey mi bilmiyorum. Neyse o vardı. Ben satın alabasana <laughs> kadar duruyordu. Ee, muhtemelen iade mi oldu, sonra yeniden mi satıldı, bir şeyler oldu. Satın alırken ürün tedarikte yoktur yazısını gördüm. Şu an ajandaların genel fiyatları yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan o civarlarda gidip geliyor. O yüzden yani sevdiğim de bir şeyken otuz lira falan daha fazla verip bunu almayı tercih ettim. Dümdüz bir yere not alabilirdim. Yani günlük yapacaklarımı ama bilmiyorum, ben ajandayı birazcık şey gibi de kullanıyorum. İşte hem yapacaklarımı da not alıyorum, hem o gün güzel bir şey yaşadıysam da not alıyorum, ediyorum. Geçen yılla kıyaslarsam şu şekilde bir fark var. Ee, içerik olarak farklardansa akademik ajandada sanırım yine iç ton olarak mı diyeyim? Böyle daha sarıya dönük bir renk kullanılmıştı. Bunda da yine öyle kullanılmış ve bence çok çok güzel duruyor ki ben böyle hani beyaz, düz beyaz şeyleri daha çok beğenirim. Ama bence dışıyla falan çok uyumlu olmuş, çok güzel, geçişli olmuş. Bu çok keskin durmamış yani. Mesela geçen yılki ajandada, yani bu yılın ajandasında iki bin yirmi ikide Şöyle yazmadığım ki son zamanlarda yazmamışım. Beni üzer. Şöyle göstereyim. Beyaz, yani dümdüz beyaz bir renkmiş. Diğeriyle de şöyle karşılaştırayım. Ajandama zarar vermeden. Böyle bir ton farkı var. Başta şöyle bir sayfa var. Moon'un odasından bir görsel, bir kare. Ee, bu akademik ajandada ilk başlayan yine bir şeydi. Ecmel Soylu'nun <laughs> bir tane peluş oyuncağı var. Adı Muhsin. Peluş bir köpek balığı bu. Onu çizim haline getirmişler ve adını Mu koymuşlar. Bence aşırı tatlı bir şey. Ne bileyim. Çok hoşuma gitmişti ilk gördüğümde o akademik ajandada da. Ee, burada da yine onun odası olması lazım bu. Ee, ona bir arkadaş gelmiş, bir kedi gelmiş burada. Yani bir sonraki çizimde de yeni bir kedi arkadaş daha olacak diyor. O da muhtemelen şu anki kedisi kendisinin. Bayağı tatlı olmuş. Yine arkada da bu şekilde bir çizim görüyoruz. Ee, eski ajandada da bu ajandada da şöyle en arka sayfasında cep oluyordu. Ee, bu ceplere baktığımızda ise Moon'un çizimlerinin olduğu stickerlar var. Şöyle birazcık göstereyim. Çizimler için akademik ajandada da biriyle anlaşmışlardı. Bunda da yine biriyle anlaşmışlar. Ve bence bayağı tatlı olmuş. Eski şeyi de göstereyim. Eskisinin de arkasında bu şekilde bir cep vardı. Eski ajandada, iki bin yirmi iki ajandasında. iki bin yirmi ikideki ajandasının stickerlarıydı. Bunları da yine az kullanmışım. Yani bayağı az kullanmışım hem de. Bilmiyorum. Bu yıl bayağı bayağı güzel ve tatlı olmuş bence. Yine geçen yılın dokusunu bozmamak için mi bilmiyorum artık. Şu şekilde bir sayfayı buna ayırmışlar ve bence güzel olmuş. Ama dediğim gibi bunlar bayağı iyi, bayağı güzel. <laughs> Şu an hayatımın güzel gittiği bir dönemdeyim ve iki bin yirmi üçte de bunun bu şekilde devam edeceğine inanıyorum. Ee, o yüzden bu defteri hem iki bin yirmi üçte yapacaklarımla hem de iki bin yirmi üçte biriktirdiğim şeylerle doldurmak için gerçekten sabırsızlanıyorum. Ee, şu anda belki birkaç tane test çözerim çünkü bir süredir bir süredir çok fazla ALES'e ağırlık veremiyorum çünkü bir süredir hayat genel olarak karmaşık. Bundan hiç bahsetmedim çünkü hiç, yani kaç ay geçti video çekmiyorum. Düzce'de bir deprem atlattık ve bayağı sarsıntılı, şiddetli bir depremdi. Günlerce haber falan oldu hatta. Hayatımda ilk defa bu kadar şiddetli bir deprem görüyorum.
Hayatımda gördüğüm ilk deprem değil ama bu kadar şiddetli gördüğüm ilk depremdi bu. Ee, ve gece oldu maalesef ki. Allah'tan uyanıktım. Uyanık olmuyor, olmasaydım düşünemiyorum bile. Neyse, o deprem süreci bayağı her şeyi sekteye uğrattı diyebilirim. O hafta işte okullar tatil oldu. Ben İstanbul'a gidecek miyim, gitmeyecek miyim? Gitmeyecektim başta, sonra gitmeye karar verdim yine. Sınavlarımız başlayacaktı. Mesela deprem olduğu haftanın sonraki haftası bizim okulda vizelerimiz başlayacaktı ve deprem nedeniyle işte bu işte kendi şehirlerine giden öğrenciler, işte okul birazcık hasar aldı, işte insanların kaldığı yurtlar, evler falan hasar aldı derken sınavlar hop iki hafta ertelendi ve her şey böyle ileriye sarkar hale geldi. Etkilerini büyük oranda atlattık diyebilirim. Yani ben ve çevrem için konuşacak olursam, ben için konuşacak olursak ben daha rahat bir şekilde atlattığımı düşünüyorum. Yani kendi kişiliğime hiç uymayacak şekilde bu durumu bir şekilde normalleştirebildim ve devam edebildim. O kadar düşünmedim, etmedim ki bu da çok iyi bir şey değil bence ama neyse, kolay atlattım ben diye söyleyeyim. Ama işte hani her şey bir düzende giderken birdenbire bir şeylerin hiç hesapta yokken değiştirmesi, işte hayatımızı bu kadar etkilemesi falan bir tık korkutucu. Ama yani Düzce. <laughs> Geçen yılda yine, bu yıl yirmi üç Kasım'da oldu. Geçen yıl ne zaman olmuştu? Geçen yılda on yedi Kasım'da mı ne olmuştu yine? Geçen yılki daha düşüktü. Bu yılki sağlam sarsıntılı geçti. Görüşürüz ilerleyen zamanlarda. yirmi dakika oldu videoda ben konuşurken. Çok güzel. Arkadaşlar selam. Saatler sonrasında. Hatta bir sonraki güne de geçmiş bulunmaktayız an itibariyle. Rimelim artık akmaya başlamış. Ee, ben bugünü tamamladım. Okula gittim. Eve geldim. Görüyorsunuz ki. Okulda hiçbir şey çekemedim yine her zamanki gibi. Ama genel olarak da bir şey çok çekemedim bugün içinden. Hiç güzel görünmüyorum. Şöyle yapayım. Şimdi daha iyi görünüyorum. Boğazımda böyle hafif bir ağrı vuku buldu. Ondan kurtulmak istiyorum birazcık. Makyajımı çıkartmaya aşırı üşeniyorum. Gerçekten çok fazla üşeniyorum ama bunu yapacağım. Bunu başarabilirim. <laughs> ales matematiğe başlama işi bugün için sanırım yalan oldu. Çünkü hem uykum geliyor hem bugün zaten birkaç tane test çözdüm. Ama bu bir şey değil. Yani yerine konulacak pek bir şey değil de. Yarın genel olarak yoğun geçecek bir gün maalesef ki. Maalesef ki değil, iyi ki. Yani iyi ki yoğun geçiyor. Son birkaç haftadır birazcık Boş geçiyordu günlerim. Boş geçiyordu derken yani dolu dolu bir şey yapmıyordum. Yarın böyle dolu dolu bir şeyler yaptığım bir gün olacak. Göz altlarım çok kötü duruyor. Niye böyle duruyor? <laughs> Normalde böyle mi duruyor? Evet, normalde de böyle duruyormuş. Cilt bakımı yapmak isterdim, böyle güzel bir cilt bakımı. Hatta bir tane maskem var. Şöyle göstereyim. Bunu almıştık geçenlerde ev arkadaşımla. Ev arkadaşım kendine maskeyi yaptı. Beraber yapacaktık ama benden önce davrandı ve yaptı. Ve ben hala daha maskeyi yapmadım. Ev arkadaşımın bana bu ihanetini unutmamak için <laughs> bu maskeyi şöyle masamda sergiliyorum kendime. Yarın falan yaparım. Bu akşam yapmak istiyordum da hiç hiç halim yok. Uyumam lazım. Sabah erken kalkmam lazım. Çünkü gündüz işlerim var. Öyle, bu kadar. Bu kadar konuşmak istiyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar yine akşam oldu ve şu an geleneksel bir arabaşı partisinde <laughs> şu şekilde gösterebilirim sofrayı. Başlattın mı?
Evet.
Arabaşı deneyimim başlıyor. Biraz büyük almışım galiba ama.
Çiğniyor.
Abi çiğneme.
Çiğnedi.
İğrenç değil ki. Güzel. Az önce Forest satın aldım. Forest'ın Pro sürümünü satın aldım. Bunu aslında bir süredir düşünüyordum içten içe. Bir ara indirmiştim ama e, paralı sürüm olmadıktan sonra çok fazla ım, kısıtlama vardı özelliklerini kullanma konusunda. Düz bir şekilde kronometre açarsam bunu yapabileceğimi düşünüyordum. Bu motivasyonu sağlayabileceğimi düşünüyordum ama sağlayamıyorum arkadaşlar. Sağlayabilenler vardır. Saygım sonsuzdur. Ama sağlayamıyorum ve tanıdığım iki arkadaşım kullanıyor bu uygulamayı ve ikisinin de gerçekten düzenli, güzel denebilecek hayatları var. Ders konusunda, işte istikrar konusunda gördüğüm, gözlemlediğim kadarıyla. iki bin yirmi üç hediyesi olarak bunu kendime aldım. Bunu iki bin yirmi üç hediyesi olarak şey yaptım. Ajandamı da öyle yapmıştım. Bir süre daha kendime iki bin yirmi üç hediyeleri almak istiyorum. Çünkü ben bunu hak ediyorum ve buna değer bir insanım. Selam. Ee, online dersim düşündüğümden kısa sürdü. Bir saat falan sürdü. Normalde bizim dersler bir buçuk saat falan oluyor. Temizliği daha yapmadım. Aniden bir yürüyüşe çıkma kararı aldım. <laughs> Birazcık yürüyüş yapıp açılmak istiyorum. Dışarıda çok güzel bir manzara var ama asla görünmüyor. Çünkü bizim karşımızda dev gibi bir bina var. Ve arasından şu kadarcık falan manzara gözüküyor. Gösteriyorum. Göstereyim size manzarayı.
Videodakinden daha iyi gözüküyor kesinlikle. Ee,
Ne?
selam arkadaşlar. Yürüyüşten döndüm. altı kilometreye yakın yol yürüdüm. Şimdi ise buna ödül olarak mantı yiyeceğim.
Oğlum keseceğim şu an. Kesiyorum videonu.
Ne?
İnsan bir ışık falan açar ya. Hiç bilmiyorsun ya.
Ne oldu?
Delireceğim.
Bunları koyacağım. <laughs> Koyacağım.
Gerçekten.
Kesmeyeceğim.
Şimdi.
Mantı yiyorum arkadaşlar ödül olarak. Çünkü ben buna değerim ve konuşanlar izleyeceğim. İzleyeceğiz Ümran'la. Ümran da arabaşı ısıtıyor orada.
Yozgat altmış altı.
Selam. Ee, otuz bir Aralık iki bin yirmi ikide olduğumuzu sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz. Aslında otuz bir Aralık iki bin yirmi ikideymiş gibi davranacaktım. Çünkü bugün dokuz Ocak iki bin yirmi üç. dokuz Ocak derken yani saat bir buçuk falan. Yani öyle bir dokuz Ocak. iki bin yirmi ikiden son bir görüntü çekemedim. Bundan önce ne varsa o var. Hatta ben daha o videoyu hiç düzenlemedim ve onun üstüne bir tane daha video çekmeye başladım. Ve onu da biraz sonra bitireceğim hatta. iki bin yirmi üçün ilk haftası isimli bir videoda. Bu şekilde e, birazcık karmaşık oldu bu video ama olsun. iki bin yirmi iki umuyorum ki herkes için çok güzel geçmiştir. Yani gerçekten hak eden herkes için çok güzel geçmesini umduğum bir yıl iki bin yirmi iki. iki bin yirmi üçte hak eden herkesin iyi geçirmesini dilediğim bir yıl olacak. Oluyor da dokuz gün geçmiş bile zaten. iki bin yirmi iki hakkında bir tane video çekmek istiyordum. iki bin yirmi üç hakkında da çekmek istiyordum. Onları çeker miyim bilmiyorum çünkü bunları yüklemem bile bayağı uzun süre zaman, uzun süre zaman, uzun zamanımı alacak gibi duruyor. Çünkü okul içinde birazcık yoğun geçen bir haftadayım. Bir iki haftada böyle geçecek gibi duru-, duruyor. Konuşamıyorum. Ee, neyse. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala daha abone değilseniz abone olursanız çok çok mutlu olurum. Görüşürüz. Bay bay. Bundan sonraki videonun da kapanışını yapacağım şimdi. Kendinize iyi bakın.